Arkamızda.
Yapıyor.
Bir dakika abi, şuna bir bakayım ben ya.
Bakma boş ver ya.
Bir kişi hangarlara indi.
Dur dur, belki Davut amca.
Canımın amına koydu ya.
Abi botu yumruklayarak öldürmeye çalışacağım şimdi de. İnşallah öldürmez beni ha.
Dur sana doğru geliyorum ben ya.
İki ekip var, hem sağda hem solda, dağıldılar sanki biraz ya. Ya da ekip paramparça şu an, bilmiyorum.
Canım çok az. Aa fişek buldum vallahi.
Birini bayılttım abi.
Bu hangar içinde mi?
Yok. Hangarda bir tane var ama ha.
Araba geldi arkamızdan.
Yok, yok. Abi hangarın içine basmamız lazım ya. Abi biri düştü. İki de düştü. Son bir adamları kaldı, mermim bitti ya. Geldi abi, geldi geldi. Helal sana. Abi hala bayılıyorlar bunlar ya. Buraya gelebilecek mi ki? Geliyor abi. Dur abi, beni bırakma, gözünü seveyim.
Geliyor, gördüm gördüm gördüm. Dur. Dur, rahat ol.
Görmüyor bizi abi. Görmüyor abi. Fişek çıktı adamdan bu arada.
Bittiler kanka.
Abi eline sağlık.
Bende de fişek var.
Helal olsun. Alanı çok yakınız. Hemen gireriz abi, yapıştırırız.
Bir seri silah ya. Hah.
Envanterde sadece fişek var abi. Başka hiçbir bok yok.
Aha gelen var buraya.
Şey Feyza gelsene buraya. Ne yapıyorsun orada, hayatımı sorguluyorsun? Çatışma burada, biliyorsun değil mi? <laughs>
7.62 olan varsa bana 30 tane atsın ya.
<laughs> Çok komik.
Gel.
Ben
At abi,
Gel gel gel.
geziyordum ya kafama göre.
at abi.
Sağ ol ya, bir de utanmadan söyleyeyim. Burada adam var hani. Ben adama gidiyorum, adam benden kaçıyor ya. Bir dakika bir dakika.
Enemies ahead!
Şu ağacın arkasında bir adam var ama.
Kanka ben de baydım onu.
Ben de bir adam bayılttım burada.
Bitirdim. Bir tane daha var evin arkasında.
Tamam ben de burada birini bayılttım da bunlar bot ekibi mi? Anlamadım ya.
Ekip bot değil abi, hayır. Adamın üstündeki jantiydi ya.
Oha bu nasıl bot diyecektim ben de. Tonla 556 var adamda. Benim fişeğim düştü mü ya dayı?
Düştü düştü.
Salladınız mı diğer fişeği?
Adam geliyor.
Araba geldi lan. Abi yardım.
Sabret, geldim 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 geldim.
Bunlar var ya tam bir mal, nasıl aldığımı bilmiyorum var ya. Öldüm dedim ha ben.
Bir tane de şuradan gidiyor.
Sen nasıl gerçekten nasıl ölmedin ya?
Bot mu o? Arabanın ilerisinde.
Bot bot abi.
Hı.
Allah'ım neler yapıyorum, nasıl bir oyuncuyum ben ya. Yeter yeter abi tamam. Bundan sonra hiçbir kile bırakmam abi yani, yanlış anlamayın size söyleyeyim de.
Ya
Zaten fark ettim ya.
Lebni de heyecanlanmış bana.
Abi şurada araba mı gördüm? Araba.
Tepede he, tepede araba var.
Kilisenin orada araba var. Uzaktan uzaktan çatışmıyoruz abi.
Adamlar önümüzde, önümüzdeki, önümüzde kulübedeki. Mavi mavi mavi.
Abo sıçtık sıçtık.
Çok vurdum kanka, çok vurdum.
Allah çok hızlı atladım, canım çok kötü düştü ya.
Haydim.
Bitirdim yerde. Kilise tarafına dikkat edin abi. Devam bunların kilisededir ha.
Bence de. Kiliseye basak mı be?
Gidek gidek. Basak.
Benim ihtiyacım yok. Alan alsın.
Tamam abi çok iyi.
Benim almam lazım abi.
Benim de ihtiyacım yok.
AVM var, alıyorum.
Abi silahını da şey he AVM mi? Tamam. Yapıştır abi AVM'yi. Böyle Uzi muzi falan çıkarsa da Feyza'ya bırakın abi. Gariban onun da yüzü yüz. Şey, Groza muroza çıkarsa.
Ya
Vererek oynasın çocuk.
Bu ne diyorum ben de.
gıcık mısın ya?
Kastı.
Sanki düşman olarak
Oha gitti, kasmadı. Oyun gitti bildiğin abi.
Önümüzdeler kanka, gitme oraya. Şu tepeyi alsana, şu tepeyi, taşın orayı.
Geri dönüyorum, geri dönüyorum, tamam abi. Tamam öyle yapacağım abi. Aynen.
Ay be. Of, şimdi bunlara nasıl yapıştırırım ben biliyor musun?
<laughs> Abi başkasıyla çatışıyor.
Bak hele bak, kili aldı. Adam minibüsün orada.
Abi bak bak diğeri şurada. İki ekip çatışıyor, biz salça olduk ha. Bak diğeri şurada.
Minibüsün önünde bir tane adam var arkasında.
Yemiyor ya.
Body yedi. Abi gelin basak oraya gel. Gel gel gel. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Gelin arabaya.
Hadi be.
Ben şu petrolde sanki adam var gibi geliyor bana da.
Bana da.
O adam bir değil, bir değil sanki ya.
Flash attı. Satmış.
Bilerek arkaya gelin. Oğlum ne oluyor ya?
Ben indim.
Allah'ım ya Rabbim, bir rush yapak dedik. Bok oldu. Aha.
Bomba atıyorum abi.
Bir baygın. Bravo abi.
Bir baygın daha.
Tamam yapıştırın abi, bomba atmayın daha. Bir kaldı galiba ya. Önümde önümde.
Bittiler.
Bitti mi? Helal abi, elinize sağlık. 8x isteyen var mı? Burada 8 var.
Beyler gene kastı. Gelen olabilir, etrafa dikkat edin. 8 bana lazım ya, bende dürbün yok.
Attım yere 8 attım. Lazer attım. Yan nişangah attım.
Nereye?
Hepsini aşağıya attım abi, gel.
Yanlış
Birinci katına gir.
Eyvallah kardeş, sağ olasın.
Abi 6 versem 6 kullanır mısın?
Kullanırım ben 6-8'i sevmiyorum zaten.
Tamam versene bana 8 abi ya.
Ah. Çok iyi oldu. Ben 6'yı çok seviyorum. Oo, kim o?
Oo bomba geldi. Ne oluyor lan? Oo tepe tepe tepe.
Hangi tepe ya?
Şu abi ağaç ağaç bak bak. Body yedi. Şu ağaç.
Bir tane mi var?
Tamam öldürdüm.
Direkt öldü, tamam tamam süper. Bir tane adam ama bir ekiplik panik yarattı bizde ha.
Gene kasıyor.
Abi alan bizde.
Gelen var ya.
Biz burada takılacağız abi. Petrolü bir kesseniz abi ya.
Kullanıyorsun değil mi oradan?
Hep bir rahat edemedim ya petrolü. Drop da hatta. Drop'a da mı gitsek mi ya? Drop'a doyamadım bugün ha.
Gidek abi gidek, heyecan olsun ya.
Nerede benim arabam? Mümin abi yavaş da. Bak 11 kişi var ha daha. Az değil. Bir de köprüde gelir abi, biliyor musunuz?
Köprüyü mü tutsak lan yoksa? Vallahi tam köprülük ha.
Yerimiz aslında iyi ama siz bilirsiniz abi ya.
Ayarda
Benzin var mı? Benzin var mı? Yer çok güzel abi.
bastım ben.
Bir drop'u alak gelek ya. Bir set alın. Ben de fullüm zaten. Benim hiçbir ihtiyacım yok da.
Benim de.
Tamam bir tek Feyza gel şu drop'u al.
Evet abi ya.
Ölürsek Feyza senin yüzünden ölmüş olacağız, haberin olsun.
Neden? Gitmeyelim ya, benim bir ihtiyacım yok ki ya.
Sen
Oo.
burası karışacak vaziyet alın abi.
Acayip kastı. Kesin adam var. Kesin.
Ahmet, Ahmet, benim bir ihtiyacım,
Dur abi. Ha.
Temiz.
Tamam biz adam vurmasına gidiyoruz kızım.
benim bir
Sıkıntı yok ya. Biz drop boş olsa yine o drop'a gideceğiz yani.
O zaman senin yüzünden öleceğiz deme ya.
Tamam.
Hadi siz alın, ben etrafı
Aa, buggy var ileride kanka. Şu dağın tepesinde buggy var.
<laughs> İntihar.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Hii.
Hangi dağın tepesi abi?
Abi arka tepede hemen.
Yakın mı uzak mı?
AVM var.
Ya, yakın yakın şurada hemen
Enemies
AVM mi var?
bırakmışlar.
ahead.
Mümin abi gel.
Bende var AVM be.
Oo herkes AVM var.
Al.
Al. Al al tamam.
Hemen orada buggy var ha.
Bu evlerde olabilirler mi?
Her yer olabilir abi. Burada ama dikkat edin ha. Çok felaket yılan yapıyorlar kendilerine.
Biz buradan mı takılacağız?
Vallahi gezinek abi ya. Zaten buraya verecek alanı birazdan.
Alana bekleyek bence.
Kim kime atıyor? Feyza birini atıyorsan söyle.
Yo, denedim.
Alanı geriye verdi.
Oo, yere yatmış yere. Burada burada burada. Burada burada.
Enemies ahead.
Bitiriyor.
Burada yerde yat.
Acil bas, acil bas bitiriyor. Mümin abi sağlam alabilecek misin bunu?
Şarjör değiştiriyor, bas. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Bunlar böyle. Böyle orospu çocuğu bunlar işte. Bir tane adam vurmuştur abi. O da seni vurmuştur biliyor musun?
Yazık ya. AVM'yi bile kullanamadık. Alın AVM'yi falan 8 6x.
Ne mermilerini aldım ya.
Adam da bot ha. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Gel abi mermi al. Abi gel şunun mermileri al.
Aha.
Benim araba benim.
Öf ne kastı be.
İşaret salla abi.
Abi işaret atamadım ya. Şuradalar.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam tamam gördüm gördüm gördüm.
AVM'yi vereyim mi?
Bravo. Tekmiş abi o. Tek adamlar. Abi ne oldu? 15 kişiydi 7 3 kişi kaldı. Bu ne iş? Bir anda 4 kişi kaldı karşımızda. Bu çatışma nerede oluyor arkadaş? Drop attı.
Köprü tarafına dikkat abi. Köprü tarafı gelirse. Tepeden gelirse.
Enemies ahead!
Araba. Abi aha şurada adamların hepsi. Bütün ekip.
Enemies ahead!
Oha. Headshot koydu o da. Ben bayılttım ama. Yamulttu.
Ahmet,
Heh. Emre abi Allah oyundan düşmüş adam ya. Farkında değilim diyorum, niye konuşmuyor? Öldük ha. Biz artık ölü iki kişiyiz yani seninle.
ben saklanıyorum.
Abi adamlar ne biçim oynuyor?
Bakayım.
Allah billahi ya.
Ben adamları görmedim ki. Nerede bunlar?
Şu kulübedeler.
Enemies ahead!
Ha.
Kulübenin içinden belki kafası gözükür, bir baksana.
Oha.
Nasıl yemedi onu?
7-7 de headshot yemedi ya.
Emre gelirse alırsınız belki.
Bir dakika dur bir. Bastım bir dedim ya. Ayak sesi aldım sanki de. Abi adam nasıl benim burada olduğumu biliyor amına koyayım. İzliyor ha bu. Vallahi izliyor. Kafamı çıkarttığım an gidiyor ya.
Kamyonun soluna geç bakın.
Arabayı tarasana bu. Nasıl bir silah abi ya? Oha alan vermiş. Bizim alana gitmemiz lazım. Gel gel. Feyza.
Tamam.
Emre abi düştü oyundan Mümin abi. Ondan gittik biz ya.
Biliyorum biliyorum, farkındayım.
Elektrik gitti galiba. Çünkü Discord'dan da düşmüş.
Ha.
Adamlar çok kötü tutuyor şu an arkamızda.
Onlar ayva yedi Ahmet, bakacağım.
Öleceğiz şimdi.
Öldür Ahmet öldür, adamı kaldırmaya çalışıyor.
Abi yok yok, kaldıramaz kaldıramaz.
Evet, kaldıramaz değil mi artık?
O değil de o da alandan ölecek. Nereden sıkıyor bana ya?
Arabaya bin arabaya.
Tamam.
Helal. Mola veriyoruz değil mi Ahmet?
Verelim abi aynen.
Yemek falan yiyelim değil mi?
Nasıl MVP şey oluyor? Ben onu anlamış değilim hala. Vallahi çözemedim ben bunu.
Neye göre onu belirliyor ki acaba?
Abi bu MVP değiştirmişler. 19 kilo aldım amına koyayım.
Daha ne yapacak? Yapılacak her şeyi yaptın diyor.
Ya ne yapayım yani bu MVP almak için?